Bu vakte kadar bizleri yalnız bırakmayan, bizlerle birlikte olan ve dernek pazarından kalkarak bugün varlığı ile bizleri onure eden, dernek pazarımızı en üst merci olarak temsil eden Sayın Kaymakamımız Murat Yıldız Beyefendi. Gecemizin yıldızını güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Kaymakamım.
Sayın Belediye Başkanım, vakfımızın değerli başkanı, eski başkanları, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli başkanları, temsilcileri, değerli muhtarlarım, birebir tanıştığım kıymetli hemşerilerim, kıymetli dernek pazarlılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli hemşerilerim, 2 gün evvel İdlib'de maalesef hain bir saldırı sonucu kaybettiğimiz Mehmetçiklerimize, şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailelerine sabır, milletimize başsağlığı dileyerek sözlerime başlıyorum. Allah böyle acıları bize tekrar yaşatmaması temennisiyle tabii ki. Kıymetli hemşerilerim, ben dernek pazarında görev sürem 3 yılı doldurduk. 4. yıla 2 ay evvel Bismillah diyerek yola devam ediyoruz. Burada geçmişteki 3 yıla baktığım zaman iş anlamında geride kalanlara doğrudan veya dolaylı olarak içinde olduğum işlere, şahitlik ettiğim işlere birazdan kısa kısa değineceğim. Lakin öncelikle ben gerek canlı yayınlarda bizleri izleyen gurbetteki hemşerilerimize, dernek pazarındakilere ve sizlere, bütün dernek pazarlara, uzaktaki yakındaki bütün dernek pazarlara bir teşekkür borcum var. Çünkü normalde geçen yıl görev sürem doldu, lakin Sayın Bakanımızın ve büyüklerimizin takdiriyle benim de memnuniyetle devam kararıyla beraber dernek pazarında devam ediyoruz. Teşekkür borcumun sebebi biraz memleketimin benim de Karadeniz olması, Giresun olması, biraz bundan biraz mayamız tuttu. Sizleri sevdim, siz beni sevdiniz. Teşekkürümün sebebi beni kendi evladınız, kendi kardeşiniz gibi benimsediğiniz için ben artık çok rahat bir şekilde dernek pazarını kendi doğup büyüdüğüm memleketimden ayırt etmeyecek seviyede sevdiğimi ifade etmek istiyorum. Bu da tamamen sizlerin eseridir, sizlerin muhabbeti, sevgisidir. Hepinize bu anlamda öncelikle teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Kıymetli hemşehrilerim, kısa kısa fazla da vakit almadan benim şahit olduğum, doğrudan dolaylı içerisinde olduğum dernek pazarında geçen 3 yılda neler olduğunu bir hatırlayalım, özetleyelim sadece başlığıyla. Kaymakamlık binamız yenilendi. Memlekete gelenler görmüştür. Hakikaten çok güzel oldu. 9 kurumumuz içerisinde Allah izin ömür verirse 100 sene o memlekete hükümet konağı, kaymakamlık problemi Allah'ın izniyle olmayacaktır. Emniyet binamız bitti. Emniyet lojmanlarımız 10 daireli bitti. Afet konutlarımız bitti. Çalışanlarda yani Kalanas'ta medrese var. Bilenler çok iyi bilir. Birçok kişinin orada eğitim aldığı bir medrese. O okulun tadilatı bitti. Güney Cami'de, Güney Mahallemizde Kansal var. Hocam, restorasyon hususu, caminin restorasyonu elhamdülillah bitti. Belediyemizce gerçekleştirilen, bizim de hasbelkader katkımızın olduğu dış cephe kaplaması ki Sayın Başkanımı tebrik ediyorum bu anlamda, mükemmel oldu. O çalışma ilk etabı başkanım ifade ettiği gibi bitti. Gençlik merkezimiz bir yılını dolduruyor. 15 gün sonra orası bitti. 72 kurs, 585 daimi katılımcı kursiyerle şu an Gençlik Merkezi faaliyetine devam ediyor ki bu Türkiye'de nüfusuna göre oranlamayla rekor seviyesinde bir katılımdır. Bu anlamda katılımcılara da teşekkür ediyoruz. Gençlik Merkezi'nin önündeki sosyal yaşam alanı yazları özellikle halkımıza hitap etmek için orası bitti. Toplamında 30 milyon civarında bir yatırım bu bahsettiklerimiz. Bunlar elhamdülillah biten, tamamlanan işler. Devam eden çalışmalar neler dernek pazarında? Duble yol, karayolu inşaatı devam ediyor hızla. Aldığımız ortak bir kararla, hep birlikte aldığımız bir kararla çalışmaları ilçenin merkezinde ilgili firma karayolları bitirsin. Akabinde Çay Karayolu, Of yolu bitsin diye bir istişare sonucunda böyle bir karar aldık ve şu anda ilçe merkezine tam anlamıyla çalışmalar devam ediyor. Allah izin verirse bir yılı bulmadan dernek pazarının Visir Safa ile Holo Boğazı arasını tamamıyla bitirmiş olacağız. 4-6 yaş Kur'an kursu, kreşi, o inşaatımız az evvel de Bahsi geçtiği üzere o inşaatımız devam ediyor. Bu vesileyle ben Ayhan Bey'e, Ayhan Atmaca Bey'e ben de teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Az evvel işte ruh sahibi olmak odur ya, Nihat Bey, sevgili Nihat Mangan masada elinde kağıtlar, dosyayla beraber o odayı ona vereyim, bu odayı buna vereyim diye, işte o aşktır. Beni de şevklendiren, beni de bu ilçe için bir şeyler yapmaya, mücadele etmeye şevklendiren şey ve orayı da bitirdi galiba Sayın Başkanım, değil mi? Kendisine de ben hakikaten çok gayretleri vardır. Kendisine de teşekkür ediyorum. Bu 4-6 yaş kreş için ve ilçe müftüme çok emeği vardır. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hayırlarını kabul eylesin. Devam eden bir çalışma daha Zincirlitaş Köyü'nün altında, Zincirlitaş'ın eski okulunun altına bir mini köprü yapıyoruz. Bir aracın geçeceği şekilde o da devam ediyor. İnşallah o köprü de o atıl vaziyetteki okulu canlandıracak. Orada da bir şeyler var aklımızda. Peki bu saydığım son 3 hususta duble yol, 4-6 yaş kreşi, Zincirlitaş Köprüsü, bunlar devam eden çalışmalarımızdı. Yakında başlayacak çalışmalar neler? Şu anda hiç duyulmamış diyelim. Taşçılar'da az önce Sayın Behçet Hocam'ın ifade ettiği Taşçılar köyümüzde orada Fotkene, doğru mu? Orada eski bir okul var malumunuz, 3 katlı. Yani ben içini gezdim açıkçası, durum çok iyi değil, okulun yapısı da iyi değildi vesaire. Bu konuda İçişleri Bakan Yardımcımız Sayın Sabri Erdil, kendisi de Taşçılar Köyü'ndendir. Kendilerinin himayesinde biz Taşçılar Okulu'nu yıkıp yerine Taşçılar'daki yıllar evveli, yaklaşık bir 21 yıl benim resmi rakamlardan aldığım en son olduğu tarih, yıllar evveli olan o minik, zarif, yöresel mimariye sahip yöresel bir bina, o eski okulun aynı projeyle oraya yapılması yönünde çalışma başladı. Bu yani fiili anlamda başladık. Bir hafta içinde okulu Allah izin verirse yıkacağız. Mevcut okulu. Yenisinin inşası da en kısa sürede Sayın Bakan Yardımcımız Sabri Erdil'in himayelerinde devam edecek. Şimdiden ona da hayırlı olsun demek isterim. Bir diğer husus Çayırbaşı'nda, Çayırbaşı mahallemizde yine aynı olay. Mevcut okul kir, pas içerisinde, orayı yıkıp yerine aynı okulu tekrar yapmak. Neden aynı okulu yapıyoruz? Neden daha büyüğünü yapmıyoruz?
Daha büyüğünü yapmak istesek orada öğrencimizin olması gerekiyor. İşte orada resmi problemler başlıyor. Ankara'dan aşamayacağımız konular karşımıza çıkıyor. Ama okulu yıkıp aynısını yaptığımız zaman biraz uğraşmayla beraber bunu başarabiliyoruz. Bu okulu da Taşlılar'daki okulu kamu finansmanıyla kamu finanse edecek büyük oranda. Ona bir an evvel başlayacağız. Çayırbaşı'ndaki okulun yapımını da değerli Fikri Kurt, iş adamı Fikri Kurt ve Fuat Koç. Ağırlıkta iki iş adamımız. Ben Fikri abiye özellikle bu akşam teşekkür etmek istiyorum sizlerin huzurunuzda. Bahsettiğim gibi 3 yıllık dernek pazarı görev süremde yani ne zaman böyle bir yer tıkansa eğitimle ilgili özellikle alo derim, Fikri abi hiçbir zaman yani böyle sesinde bir titreme, tamam kaymakamım nasıl dersen demiştir. Hakikaten Allah razı olsun. Yani bizim gizli yaptığımız böyle birçok güzel iş oldu. Kendisine ben teşekkür ediyorum. Hatta bir alkış da ben istiyorum Fikri abiye. Çayırbaşı'da okulu da bu şekilde. Onun da projesi hazır. En kısa sürede inşallah başlayacağız. 5-6 aya bu işler yoluna girmiş olur. Jandarma binası Gençlik Merkezi'nin yanındaki Hololular iyi bilir. Onların yolu üzerinde jandarma binasının da dış cephe kaplamasını aynı mevcut devam eden yöresel, biten yöresel mimarideki dış cephe kaplamanın aynısından jandarma binasına da İçişleri Bakanlığı'ndan aldığımız bütçeyle beraber ihalesini yaptık. En kısa sürede başlıyoruz. 2-3 aya orası da bitmiş, ışıklandırılmış olacak. Bir niyet var. Değerli belediye başkanım, ilçe başkanım, yani sıklıkla bir araya geliriz, dertleşiriz, konuşuruz. Bir kentsel dönüşüm meselesi var. O da inşallah o konuda da ben umutluyum. Allah'ın izniyle o işe de bir yerden başlanacağını düşünüyorum. Bu anlamda da çok ciddi bir gayret var. Allah'ın izniyle onu da kısa vadede olmasa bile orta vadede orada bir hareket olacağını ummaktan öte görüyorum. Onu ifade etmek isterim. Hummalı bir çalışmamız var bu konuda. Şunu da ara parantezde ifade etmek istiyorum. Yani burası önemli. Şimdi küçük ilçelerde genelde şöyle bir sıkıntı olur. Bu Türkiye'nin her yerinde böyle. Kaymakam kendi işini yapsın. Belediye başkanıyla arası işte arada bir kötü olsun. İlçe başkanıyla biraz gerilsin. Şimdi bizim dernek pazarında şu bahsettiğim hususlar, bunların tamamı, emin olun ben Trabzon'un tamamını biliyorum. Diğer illerde görev yapan arkadaşlarımız var. Mübalağa değil, abartı değil. İlçe kaymakamı olarak ben Sayın Belediye Başkanım, AK Parti ilçe başkanı, diğer partilerimizin ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşları, hakikaten bunu samimiyetle ifade etmek istiyorum. Biz bir aile gibi olduk, biz bir bütün olduk. Yani bir şey yapacağımız zaman bu onun görevi, bu benim yetkim diye bakmıyoruz kesinlikle. Bu ilçenin işi, bu hepimizin işi mantığıyla hep beraber işin ucundan tutarak sonuna kadar da teslim etmek için gittik ve Allah'a şükür bu bir gururdur bizim için, ilçe için bir gururdur. Elimize aldığımız hiçbir işi de yarım bırakmadan sonuna kadar götürdük. Ben bu birlik, bu beraberlik için hakikaten belediye başkanıma, ilçe başkanıma, vakfımıza, sivil toplum kuruluşlarına, muhtarlarıma teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Bu her ilçeye nasip olacak bir şey değil. Bu anlamda Dernekpazarı bizler çok şanslıyız. Kıymetli hemşehrilerim, yaptıklarımızı, yapmakta olduklarımızı, yapılacakları, yapılacağı kesinleşenleri ifade ettik. Bir de tasarı aşamasında olanlar var. Bunlar da kültürel çalışmalarımız. Yaptıklarımızdan aslında kültürel yönü olan, sosyal yönü olan bir video klip çalışmamız olmuştu. Haydi Dernekpazarı diye. Açıkçası ben eski görev yerimde de bir tane yaptım. Orada da ciddi ilgi görmüştü. Dernekpazarı'nda ben bu kadar bunun ilgi göreceğini yani bekliyordum ama bu denli beklemiyordum. Sosyal medya üzerinde bana ulaşan en son rakam sosyal medyada 1.6 milyon. Yani 1,5 milyonda geçmiş kişiye Dernekpazarı'nın adı ulaşmış. Bu kliplerin, bu tanıtımların tek bir gayesi var. Dernekpazarı'nı bilmeyenlere, tanımayanlara, onlara kendi kültürümüzü ismimizle beraber tanıtmak. İlginiz için teşekkür ediyorum. Bir Çumur Festivali etkinliği oldu Ağustos ayında. Bu konuda da katkı sağlayan herkese burada bir vesileyle teşekkür etmek istiyorum. İkinci Çumur Festivali'nde inşallah, bu inşallah geleneksel olacak. İkinci Çumur Festivali'nde bu yıl biraz daha erken alıp sizlerin de memleketinizde olduğunuz tarihte Temmuz'un sonu, Ağustos'un başı gibi bir tarihte henüz tam netleştirmedik. O tarihte yapmayı planlıyoruz. Hepinizi de şimdiden buradan davet etmek istiyorum. Klibin o Haydi Dernekpazarı'nın ikincisinin çalışmaları başladı. Bir yöresel müze yapmaya niyetlendik artık. Finansmanı da büyük oranda hallettik. Dernekpazarı'nda kaymakamlığın altına bir yöresel müze yapacağız. Bu TRT'de Ömür Dediğin diye bir program vardır. Yaşlılarımızı, anılarını anlattırırlar.
Bunu bir fikir gelişti aklımızda. Dernek pazarının özelinde bir şey yapalım. Yani sadece bizim yaşlılarımızdan oluşan genel uzun metrajlı bir belgesel yapalım diye. Bu da büyük oranda tamamlandı. Onun da çekimleri inşallah en kısa sürede başlayacak. Gurbettekileri de işe dahil edeceğiz. 80 yaş üzerindeki bütün yaşlılarımızı bir kısmının çekimini yaptık. O da devam edecek. Bir kitap yazmaya karar verdik hep birlikte. Kitabın ismini de koyduk. Dernek pazarını anlatan çalışmalar var ama akademik anlamda, bilimsel nitelikte dernek pazarını kültürel yönünü, sosyal yönünü, tarihini anlatacak bir kitap yazmaya, bununla ilgili komiteler kuruldu, çalışmalar devam ediyor. Kitabın ismi, adını da ben koydum. Renkleri ve tarihiyle Kuzeyde Bir Şehir Dernekpazarı ismiyle akademik anlamda, bilimsel anlamda sağlam bir kitap olsun istiyoruz. İnşallah 7-8 ay içinde onu da bitirmiş olacağız. Son bir husus, Dernek Pazarı'nda Gençlik Merkezi'nde bir stüdyo, müzik stüdyosu kurup bu köylerde söylenen ağıtlar, türküler vesaire böyle mahalle aralarında kalmış, düğünlerde gizli kalmış şeyleri orada kayıt altına alıp altına Dernek Pazarı'nın türküsüdür, Dernek Pazarı'nın ağıtıdır yazdırıp bunu TRT'nin müzik arşivine koymak. Böyle de bir niyetimiz var. Bunda da bayağı bir yol aldık. İnşallah muvaffak oluruz. Çalışmalar bunlar. Son olarak vakfa dair Dernekpazarı Köyleri Kültür ve Dayanışma Vakfı hakikaten evveliyatı da çok güçlü, çok güzel, çok olumlu anlamda bir heyecan var. Bu benim katıldığım 4. toplantı. Sadece geçen senekine gelememiştim. 4 yıldır şahitlik ediyorum. Muhteşem işler yapıyorlar. O gayret, o heyecan. Bizlerin katkısı kaymakamlık olarak Sayın Başkanımızla da özelde konuşacağız. Avrupa Birliği projelerinden, yani bu sivil toplum kuruluşuna olan çalışmalarda biz de bir nevi danışmanlık maksadıyla elimizden gelen gayreti vakfımıza sağlayacağız. Hayırseverler konusuna gelince çok kısa bir şey anlatacağım size. Rahmetli dedem 5 yıl önce vefat etti. 84 yaşında. Dedemin gayrimenkulleri vardı. Çok afaki şeyler değil ama kira gelirleri vardı. Dedem iktisatlı biriydi. Cimri değildi ama iktisatlı biriydi. Dedem gayrimenkullerin kirasını alırdı ama hayatında bir değişiklik gözleyemezdik biz küçüklüğümüzden beri. Hep böyle dikkatli para harcardı, tasarruf yapardı. Dedem Hakk'ın emri yerine geldi, vefat etti. Yeni bir gayrimenkul de almıyor tabii ki. Hayatında bir değişiklik yoktan kastım bu. Dedem vefat etti.
Tabii o acının ilk anı geçti. Bir ay falan geçti. O miras mecburi yasal zorunlulukları yapmamız gerekiyor. Yani bir tahmin, hani bu kadar ya bankadan bir şey vardır ya evde çok bankayla işi yoktu rahmetlinin. Yani hepimizin aklında bir şey vardır. Biz de onu vakıf mı etsek bir yere o biriktirdiği parayı diye düşünürken bankaya baktık, hiçbir şey yok. Evde kasa açıldı, hiçbir şey yok. Benim aklıma iş gereği geldi ki hani güvenlik, emniyet açısından dedim eve hırsız falan mı girdi? Yani bu yılların biriktirdiği para ya evde olacak ya bankada, hiçbir yerde para yok. Konu bitti. Aradan belli bir zaman geçti. Benim aklımda hala o soru işareti. Aynı soru işareti babamın da kuzenlerimin de aklına gelmiş, eve bir hırsız mı girdi diye. O ölümün tazeliği geçince camiye gidiyoruz. Caminin imamı diyor, bu hemen mahallemizdeki cami, buranın diyor çatısını diyor hacı amca yaptırdı. Kur'an kursuna gidiyoruz, burayı diyor hacı amca yaptırdı. Okula gidiyoruz, burayı hacı amca dedikleri bizimki. Rahmetli dedem orayı o yaptırdı. Ne benim haberim var, ne babamın haberi var, kimse bilmiyor. Benim hayatta en mutlu olduğum, en gurur duyduğum, en keyifle hatırıma getirdiğim hususlardan biridir bu. Dedem öleli 5 yıl oldu. İyi ki bize para biriktirmemiş, hayrı hasanata vermiş. Ben şimdi kendi memleketime gittiğim zaman başım dik bir şekilde gidiyorum. Gizli bir şekilde bu işi yapıyor ve bizi onurlandırıyor, mutlu ediyor. İnşallah Allah ahirette karşısına çıkarır. Bunu niye anlattım? Şimdi iş adamları, ben 14 yıldır kamudayım, 8 yıllık kaymakamım. Ben hiçbir zaman bir insan hayır yapacağı zaman asla ısrar etmem. Asla böyle illa yapalım, edelim, keyfim, asla onu yapmam. Ama hayır sever insana da hakikaten çok ciddi manada saygı duyarım. Kaymakam olarak da, insani olarak da. Bu anlamda şunu ifade etmek istiyorum. Dedem öleli 5 yıl oldu. Dedemin bu dünyadan götürdüğü şey sadece benim bu anlattıklarım. Hayır anlamında. Ölümlü bir dünyada yaşıyoruz. Şöyle bir temenniyle bırakayım. Sizler mesajı aldınız. Bence Allah öbür dünyada bizlere, sizlere, iş adamlarımıza yaptıkları güzel hayırlarla beraber mahşerde Peygamberimize komşu olmayı nasip etsin diyeyim Cenab-ı Allah. Mesaj alındı umuyorum. Kıymetli hemşehrilerim, sözü fazla uzatmayacağım. Konuşmamın başında dediğim gibi 3 yıllık Kiminizin kardeşi, kiminizin abisi, kiminizin evladı gibi beni içinize aldınız. Hakikaten farklı bir bağ oluştu ilçede aramızda. Hepinize bu vesileyle tekrar teşekkür ediyorum. Az önceki projelerde, çalışmalarda gayret gösteren tüm personelimize, birlik beraberliğimiz için sayın başkanlarıma hepsine teşekkür ediyorum ve bu yatırımlar tabii ki bu çalışmalar kimlerin sayesinde oluyor, kimlerin öncülüğünde oluyor? İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu, eski Devlet Bakanımız Sayın Eyüp Aşık, eski İçişleri Bakanımız Sayın Sebahattin Öztürk, İçişleri Bakan Yardımcımız Sayın Sabri Erdil ve hakikaten çok yoğun mesaisine bizzat şahitlik ettiğimiz oldu. Çok çok yoğun mesaisine rağmen Dernek Pazarı'nın her türlü derdiyle, sıkıntısıyla yakından ilgili olan Dernek Pazarlı hemşerimiz, Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Doktor Berat Albayrak'a ben tüm bu yatırımlar, çalışmalar için her birine ayrı ayrı gerek şahsım, gerek kaymakamlık makamı, gerekse de dernek pazarlar adına teşekkür ediyorum, şükranlarımı arz ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle şehitlerimize tekrar rahmet diliyorum. İnşallah seneye bugün yine bu salonda, bir yıl sonra yine bu salonda sağlıkla, birlikle, beraberlikle, tatlı haberlerle, tatlı haberler alarak, güzel haberler alarak seneye Allah bize burada horon oynamayı nasip etsin diyeyim. Hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Kaymakamımıza çok çok teşekkür ediyoruz. İçten, samimi, akıcı, yaşanmışlık, teorik değil, pratik olarak vermiş olduğu bu bilgilerinden dolayı bir kez daha dernek pazarını doğduğu köyü, ilçesi kadar seven gecemizin yıldızı Kaymakamımız Murat Yıldız Beyefendi'ye güçlü alkışlarınızı rica ediyorum sizlerden. Sağ olun, var olun Sayın Kaymakamım.